Herkese harika bir günden merhaba. Ben Efe Kıncal ve bugünkü videomuz dünkü videonun devamı niteliğinde olacak. O kişiyi düşünmeyi nasıl bırakabiliriz? Eğer dünkü videoyu izlemediyseniz hemen şuraya bağlantısını paylaşıyorum. İzlemenizde fayda var bugünkü videonun daha anlamlı olabilmesi için. Şimdi her zaman olduğu gibi videomuza devam etmeden önce yavaş ve derin nefesimizi alalım. Sahip olduğumuz her şey için içten bir tebessümle teşekkür ettikten sonra yavaşça nefesimizi bırakalım ve videomuza devam edelim. Şimdi hep birlikte derin bir nefes lütfen. Süper. Evet arkadaşlar, şimdi dün epeyce konuştuk ve bu kişi neden sürekli aklımızda, bunun sebeplerini iyice irdeledik. Üç aşağı beş yukarı netleştirdik ama havada kalan bazı kısımlar oldu. Bir tanesi, tamam niye düşündüğümü anladım ama düşünmeyi nasıl bırakabileceğim? Aslında dünkü konuştuğumuz sebepleri birazcık kafamızda irdelediğimiz zaman üzerine birazcık kafa yorabilirsek nasıl bırakabileceğimize dair fikirler de elde edebiliriz. Ama bir de dün konuşmadığımız ama genel itibariyle bütün videolarımızda ifade ettiğimiz çok önemli bir nokta var. Bir kere insan hayatında başka bir insanı ya da bir nesneyi vazgeçilmez sınıfına koyuyorsa çok net bir şekilde içindeki bir eksikliği o nesneyle veya kişiyle kapatıyor demektir. Hatta bir şeylere bağımlı olmamızın sebebi de buradan kaynaklanır. Çünkü bağımlı olduğumuz şey düzenli olarak içimizdeki eksikliği gidermeye yarar. Ama bu tabii ki suni bir giderme, gerçek bir gidermeden bahsetmiyoruz. Oraya sanki yama yapıyoruz. Ama gerçekten oradaki deliği orijinal malzemesiyle kapatmıyoruz. Sadece farklı bir malzemeyle oraya yama yapıyoruz. Dolayısıyla bu bir nesne de olabilir, bir kişi de olabilir. Eğer biz o kişiyi koyduğumuz yerdeki eksikliği kapatabilirsek, giderebilirsek, o zaman o kişi bizim için artık vazgeçilmez olmamaya başlıyor. Yani aslında insan kendi içinde kendisini tamamladıkça Herhangi bir şeye ya da bir kişiye bağımlı olmaktan kurtuluyor. Ve bizim bir kişiyi düşünmeyi bırakamamamızdaki en büyük sebeplerden bir tanesi de o kişiye artık bir nevi bağımlı olmuş olmamız. Bağımlı deyince belki birazcık kötü duyuluyor olabilir, belki birazcık ağır gibi duyuluyor olabilir ama demek istediğim içimizdeki bir eksikliğin üzerine o kişiyi oturtup o deliği kapatmışız. Yaptığımız şey temelinde bu. Şimdi bazen dün gelen sorulardan yola çıkarak birazcık bugünkü videoyu e, şeklini o şekilde belirliyorum. Müthiş bir Türkçe oldu her zaman gibi. Gelen bazı sorularda mesela aradan çok uzun zaman geçmiş olmasına rağmen ve artık aramızda pek bir şey kalmamış olmasına rağmen zaman zaman dönem dönem yine aklıma geliyor. Bu kişi neden olabilir gibi bir soru vardı. Çok güzel bir soru aslında. Teşekkür ediyorum izleyicime. Buradaki olay şu. O dönem o kişi hayatımızdayken o kişiyi bir yere oturtuyoruz hayatımızda. O oturttuğumuz yerde bizi belirli noktalarda mutlu ediyor, belirli noktalarda ihtiyacımızı karşılıyor. İçerideki o hissettiğimiz bazı eksiklikleri hissetmememize, kendimizi daha tamamlanmış hissetmemize yardımcı olduğu için o kişi o dönem hayatımızda oluyor. Ve diyelim ki yollarımız ayrıldı. Bu arada sadece romantik ilişkilerden bahsetmiyorum. Bir arkadaşlık ilişkisi de olabilir. Hiç fark etmez. Diyelim ki yollar ayrıldı ve artık hiçbir iletişim yok. Veya bir iletişim var ama eskisinden çok çok uzak. Dönem dönem tekrar o kişinin aklımıza gelmesinin en büyük sebebi o dönem ilk beraberken o kişiyi hayatımda nereye koyduysam ilerleyen hayatımda tekrar o bölgede bir eksiklik hissettiğim zaman benim bilinçaltım oradaki eksikliği neyle gidermeye alışmış? O kişinin varlığıyla. Dolayısıyla zihnim bana tekrar o kişiyi hatırlatıyor. Diyor ki bak burada bir eksik var, sen bu eksikliği bu kişiyle gideriyordun. O yüzden al sana hatırlatıyorum. Oradaki hissettiğin eksikliğin çözümü bak burada diye o kişi aklımıza geliyor tekrar. Dolayısıyla bizler kendimizi tamamladıkça, yani içsel yolculuğumuzda yol kat ettikçe, ilerledikçe, neden hep meditasyon, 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 meditasyon deyip duruyorum? Çünkü bu arada yine bir parantez açayım. Neredeyse her videoda meditasyondan bahsettiğim her videoda ifade ediyor olmama rağmen hala hangi meditasyon diye soran birçok arkadaşım oluyor. Çok teşekkür ederim sorularınız için. Arkadaşlar ben meditasyon dediğim zaman Tek başımıza kaldığımız, gözlerimizi kapatıp sadece nefesimize odaklandığımız meditasyondan bahsediyorum. Yönlendirmeli meditasyonlardan bahsetmiyorum. Herhangi bir şu şu amaç için yapılan meditasyondan bahsetmiyorum. Tek başınıza sadece nefesinize odaklandığınız meditasyondan bahsediyorum. Çünkü ancak o meditasyonda kendinizle kalmış oluyorsunuz. Diğer bütün meditasyonlarda elbette ki yine daha içe dönük bir işlem, bir süreç, bir çalışma. Normal hayatımızdaki yaptığımız diğer şeylere göre. Ama hiçbir zaman sizin kendi başınıza kaldığınız bir meditasyon gibi olması mümkün değil. Çünkü her zaman dışarıdan bir başkasının sesi, bir başkasının yönlendirmesi var. Bu yönlendirme ne kadar ustalıkla yapılırsa yapılsın, kişinin kendisiyle kalmasıyla eşdeğer olamaz arkadaşlar. Bu bence çok açık. Bence böyle. Belki yanılıyorumdur ama benim deneyimimde böyle olduğuna eminim. Tek başınıza yapmakta zorlanıyor olabilirsiniz. Nefesinize odaklı kalmakta zorlanıyor olabilirsiniz. Düşünceler sürekli gelip geçiyor olabilir. Bunların hepsi kabul. Ama bunu da lütfen bir beceri gibi görün. Yaptıkça daha iyi yapacağınız bir egzersiz olarak görün. Çünkü öyle. Ben de yaklaşık beş senedir meditasyon yapıyorum ve ben de her oturduğumda bir düğmeyle kapatıp bir anda düşüncelerim yok oluyor, ondan sonra gözümü açıyorum tekrar geri geliyor gibi bir durum yok. Defalarca benim de dikkatim düşüncelerime gidiyor. Tekrar dikkatimi nefese vermeye çalışıyorum. Tekrar düşüncelere gidiyor. Tekrar nefese vermeye çalışıyorum. Bu iş böyle. Çünkü zihnimiz düşünceleri sürekli üretiyor. Sürekli bize düşünceleri paslıyor. Ve biz de o düşüncelere odaklanmaya alışık olduğumuz için bunca yıldır nefes gibi otomatik olarak yaptığımız bir şeye de hiç odaklanmadığımız için elbette ki zorlanıyoruz. Ama tek başınıza kaldığınız için kendi içinizi şifalandırmak için en etkili yöntem bu. Bunu belirtmek istedim. Çok özür diliyorum. Videoyu birazcık uzatmış oldum ama çok önemli bir nokta. Çok çok önemli bir nokta. Sadece kendi kendinize kaldığınız zaman o zaman gerçek kendinizle yüzleşebilirsiniz. O zaman kendinizi en güzel şekilde onarabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü bu kadar içsel bir şeyi bile başkasının yönlendirmesiyle yapıyorsak o zaman kendi içimizdeki gerçek bizi tam anlamıyla hissedebilmemiz çok ama çok zor. Dolayısıyla düzenli olarak bu meditasyonu yaptıkça Kendi içimizde daha fazla yol aldıkça, kendimizle daha fazla vakit geçirdikçe kendimizi otomatikman tamamlamaya başlıyoruz. Hadi bunu bilimsel olarak anlat, ne kadar sürede neyi tamamlıyoruz gibi bir şey sorarsanız buna verilebilecek hiçbir cevabım yok. Ama şunu çok iyi biliyorum ki insan kendiyle kaldıkça, kendi huzuru içerisinde vakit geçirmeye başladıkça bu huzur günlük hayatına yayılmaya başlıyor ve o huzur her yere yayılmaya başladıkça da kendinizi içeriden tamamlamış olduğunuzu hissetmeye başlıyorsunuz. Ve o zaman ne oluyor? O zaman hiç kimseye bir bağımlılık kalmıyor. Dolayısıyla hiç kimseyi düşünmek mecburiyetinde kalmıyorsunuz. Yine kendinizi birisini düşünürken bulabilirsiniz ama eskisi gibi uzaklaştıramadığınız bir deneyim olmuyor. Bir anda aklınıza geliyor, tamam diyorsunuz ve onu serbest bırakabiliyorsunuz. Çünkü ona bağımlı değilsiniz. O kişiyi düşünmek o anda hoş gelmiş olabilir, güzel gelmiş olabilir. Tamam ama bu sadece bir düşünce deyip onu hayatınızdan uzaklaştırabiliyorsunuz. Şimdi gelelim zihindeki kalıplara. Bununla da ilgili bir soru vardı. Dün demiştim ki eğer zihnimizdeki kalıpları kaldırabilirsek karşı tarafın bize yaşattığı o deneyimi zihnimize daha kolay oturtabiliriz. Çünkü zihin bir şeyleri kendi içinde oturtabildiği zaman, anlamlandırabildiği zaman, netleştirebildiği zaman artık o kişiyi bize hatırlatmıyor dedik. Bir yere koyamadığı için, anlamlandıramadığı için, bir şeylerin ucu açıkta kaldığı için sürekli netleştirebilmek adına o kişiyi bize hatırlatıyor ki biz o kişiyle ilgili ne yapmamız gerekiyorsa yapalım ki bir an evvel deneyim netleşsin ve ben de artık sana o kişiyi hatırlatmayayım diyor zihin. Şimdi zihindeki kalıplardan kasıt nedir? Zihindeki kalıplardan kasıt şu: hepimizin zihninde belirli kalıplar var. Bu kalıplar bizim hayatımız boyunca öğrendiklerimiz doğrultusunda şekilleniyor. Bu kalıplar işte doğru, yanlış, iyi, kötü, faydalı, faydasız, uygun, uygunsuz, her konuyla ilgili belirli sınıflandırmalarımız var zihnimizde. Bu sınıflandırmaların herhangi bir yerine karşı tarafın yaptığı şey oturmuyorsa ya da olumsuz bir kısmına oturuyorsa işte o zaman zihnimiz bundan çok rahatsız oluyor. Mesela birisi, bir ilişki içerisindesiniz, bir gün buluştunuz, karşı taraf ilişkiyi sonlandırmaya karar vermiş. O niyetle o gün geliyor, o artık netleştirmiş kafasında. Oturdu karşınıza, baktı gözlerinizin içine ve bir şekilde ilişkiyi artık bitirmek istediğini size ifade etti, size iletti.
Siz belki hissediyordunuz, belki hiçbir fikriniz yoktu ama ne kadar hissediyor olsanız bile o anda karşınızdaki kişiden o kelimeleri duymak çok kolay bir şey değil. Ve o an insan bir üzüntü yaşıyor, bir yıkım yaşıyor. Ve o an içerisinde, o anın duygusallığı içerisinde karşı tarafa kafamızda olan bazı soruları sormakta zorlanıyoruz. O kişinin ilişkiyi bitirme şeklini uygun bulmamış olabiliriz. Kullandığı cümleleri, kullandığı ifadeyi, kullandığı sebebi bir ilişkiyi bitirmek için yeterli bulmamış olabiliriz. Kafamızda bir sürü soru olabilir. Peki madem şimdi bu ilişkiyi bitirecektin, o zaman neden iki hafta önce şöyle şöyle dedin gibi yüzlerce binlerce soru kafamızdan geçiyor olabilir. Bunların hepsi çok normal. Eminim hepimiz zaman zaman bir ya da iki kere ya da çok kere bunu yaşamışızdır. İşte orada bizim asıl yapmaya çalıştığımız şey zihnimizde olayı bir yere oturtmaya çalışıyoruz. Ama kalıplarımız çok net ve kesin belli olduğu için karşıdaki insanın yaptığı bizim kafamıza uymuyorsa zihnimizde bir yere oturtamıyoruz. Daha doğrusu onaylayabileceğimiz bir yere oturtamıyoruz. Eğer biz bu kalıpları kaldırabilirsek, yani o doğru, yanlış, uygun, uygunsuz, iyi, kötüleri ortadan kaldırabilirsek, sadece insanlarla ilgili şöyle bir kalıbımız olursa, herkes her şeyi yapabilir. Eğer herkesle ilgili böyle bir beklenti içerisinde hayatımı yaşarsam, o zaman karşı tarafın yaptığı şey karşısında çok daha az şaşırırım. Az şaşırırım çünkü kalıplarım ona göre hazırdır. Şimdi doğruyu söylemek gerekirse arkadaşlar, hiç kimsenin, en yakınımızda olan insanın bile tam anlamıyla her an her saniye ne yapacağını bilemeyiz. Hatta bir adım ileri götürelim. Kendimizin bile her an her saniye ne yapacağını bilemiyoruz. Dolayısıyla kendimizde bile bu kadar emin değilsek başkalarıyla ilgili hiç emin olmamakta fayda var. Ayrıca yaşadığımız her ilişki sonsuza dek sürecek diye bir şey yok. Çünkü bu boyuttaki hayat bile sonsuza kadar sürmüyor. Dolayısıyla bazı şeylerin bir son kullanma tarihi olabileceğini zihnimizde barındırabiliriz. Ve bunun bir sürecin normal parçası olduğunu unutmayabiliriz. Neden bu gibi aslında konunun dışındayken çok mantıklı duyulan şeyleri konunun içindeyken göremiyoruz? Çünkü az önce de bahsettiğim gibi karşımızdaki kişiyi hayatımızdaki o eksikliğini çektiğimiz içerideki yerin üzerine öyle bir şekilde oturtmuş ve yama yapmışız ki ona neredeyse bağımlı olmuşuz ki artık sağlıklı bir şekilde düşünemiyoruz.
Bizim o karşıdaki kişiye ihtiyacımız var mı? Bu dünyadaki varlığımızı sürdürebilmek için o insana muhtaç mıyız? Elbette ki değiliz. Neye muhtaç olduğumuzu hissediyoruz? O kişinin varlığına. Neden? Çünkü o giderse oradaki eksiklikle tekrar yüzleşmemiz gerektiğini biliyoruz. Bağımlılıklarla ilgili yaptığım videoda yine aynı şeyden bahsetmiştim. Çünkü bence konu çok benzer. Kişi sigarayı bırakmak istiyor olabilir ama sigarayı bıraktığı andan itibaren sigara ile üzerini kapattığı deliğin, eksikliğin tekrar üzerinin açılacağını ve onunla yüzleşmesi gerektiğini bildiği için sigarayı bir türlü hayatından uzaklaştıramaz. Aslında bilinçsiz bir şekilde tekrar o yüzleşmeyi yaşamamak için kendisine böyle bir savunma mekanizması yaratır. Burada da aynı şekilde o kişinin gitmesini istemiyoruz. Elbette ki o kişi bizi mutlu ediyor, onu seviyoruz, onlara hiçbir lafım yok. Ama bunların hepsi çok güzel ve insani duygular olmakla birlikte karşı tarafa muhtaç olduğumuz anlamına gelmiyor. Ayrıldıktan sonra bu kişinin sürekli bizim kafamızda bir yer işgal edip hayatımızı etkilemesi gerekliliği anlamına gelmiyor. Yani aslında bütün cevap kendi içimizi tamamlamak ve kendi değerimizin farkına varabilmek. Deminden beri söylediğim karşı tarafa muhtaç mıyız? Buradaki varlığımızı sürdürmek için o kişiye ihtiyacımız var mı dediğimiz zaman eğer bu şekilde düşünüyorsak evet ona muhtacım, onun varlığı benim varlığım demektir diyorsak o zaman kusura bakmayın ama kendi değerimizi çok çok aşağılarda görüyoruz demektir. Ama merak etmeyin, her zaman her videoda yedi yüz elli bin kere önerdiğim meditasyonu her gün yaparsanız, hayata o pencereden bakmaya başlarsanız göreceksiniz ki sadece siz değil, her şey ve herkes çok değerli. Herkes en güzelini, en iyisini hak ediyor. Siz de hak ediyorsunuz, ben de hak ediyorum. İnsan kendi değerinin farkına vardığı zaman ancak bunu idrak edebiliyor. Ve onun için de kendi kendimizle kalmamız çok ama çok önemli arkadaşlar. Dolayısıyla bir kişi hayatınızdan çıktığı zaman aslında bu kendi kendinizle kalmak için çok güzel bir fırsat. Bunu böyle görmeye çalışın. Kendinizi yeniden keşfetmek için bir olanak olarak görmeye çalışın. Çünkü gerçekten de öyle. Bazen bu gibi ilişkilerin bitmesinin en büyük sebeplerinden bir tanesi bizim kişisel gelişimimiz için yeni bir adım atmamız gerekliliği.
Her şey bizim içimizde olup bitiyor arkadaşlar. Belki bu videonun başında düşünüyordunuz ki belki şimdi bir şey söyler ve iki gün sonra artık bu kişiyi düşünmeyi bırakabilirim. Muhtemelen iki günden daha uzun sürecek. Ben her zaman gerçekçi olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Böyle insanın zihnine yerleşmiş problemlerin bir iki günde geçebileceğine ben inanmıyorum. Suni olarak geçmiş gibi gözükebilir bazen ama en beklemediğiniz anda tekrar ortaya çıkar. Çünkü temizliği yüzeysel yaparsak o zaman yüzeyin altında çok kendini belli etmeyen lekeler ve kirler elbet bir gün karşımıza çıkar. Bizim en derine inip en içerideki temizlemeyi, tamamlanmayı en güzel şekilde yapmamız gerekiyor ki aslında hiç kimseye muhtaç olmadığımızı anlayalım. Hiç kimseye muhtaç olmadan, karşınızdaki insana muhtaç olmadan bir ilişki yaşadınız mı? Eminim yaşamışsınızdır. Eğer yaşamadıysanız da bu dünyanın en güzel şeylerinden bir tanesi. Çünkü siz karşıdaki insana muhtaç olmadığınız zaman gerçekten o kişiyle bir ilişki yaşamaya başlıyorsunuz. Eğer karşı tarafı muhtaç hissediyorsanız kendinize, o kadar bağımlıysanız o zaman sadece kendinizle ilişki yaşıyorsunuz demektir. Çünkü kendi içinizde henüz çözemediğiniz bazı şeylerden dolayı o kişi sizin hayatınızda. Ama siz kendi içinizdeki şeyleri çözdüğünüz zaman o kişi artık size bir şey katmak için hayatınızda. İkisinin arasında çok ama çok önemli bir fark var. Ve hepimizin kendi değerini anlayıp hiç kimseye muhtaç olmadan ama o insanların varlığından keyif alabildiği ve kendine bir şeyler katabildiği beraberlikler yaşaması dileğiyle bu videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Değerli vaktiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Sağlığınız, huzurunuz, mutluluğunuz ve enerjiniz bol olsun ve tabii ki her zamanki gibi harika bir gün geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.